Helltown, Amerika'nın en lanetli kasabası. Amerika'nın derinliklerinde, Ohio eyaletinin puslu ormanlarının gizlediği bir yer var ki adı bile tüyler ürpertmeye yetiyor. Helltown. Resmi adı Boston Village olan bu küçük kasaba, terk edilmiş yapıları, sisle kaplı yolları ve anlatılan ürkütücü hikayeleriyle Amerika'nın en gizemli noktalarından biri. Bu kasabaya adım atan herkes görünmez bir gölge gibi peşini bırakmayan o rahatsız edici hissi tarif ediyor. Burada bir şeyler yanlış. bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında A B D hükümeti ulusal park kurmak amacıyla ani bir kararla bölgeyi boşaltmaya başladı. Bu tahliyeler o kadar ani ve gizemliydi ki halk evlerini bırakmak zorunda kaldı. Yemek masalarında hala sıcak yemekler duruyordu. Televizyonlar açık kalmıştı. Hatta bazı evlerin kapıları kilitlenmeden terk edilmişti. Çocukların oyuncakları bahçelerde, aile fotoğrafları duvarlarda asılı kaldı. Komşular birbirlerine veda bile edemeden bir gecede dağıldı. Bölge sakinlerinden biri o geceyi şöyle anlatıyor. Evimizden ayrıldığımızda köpeğimiz bile geride kalmıştı. Geri dönmek yasaktı. O görüntüleri unutamıyorum. Resmi açıklamalar bunun sadece çevre koruma için olduğunu söylese de yerel halk başka hikayeler fısıldıyor. Gizlenen bir tehlike, yer altında keşfedilen bilinmeyen varlıklar veya bir salgın hastalık. Bu boşaltma operasyonu kasabanın lanetli ününü daha da pekiştirdi ve ardında cevaplanmamış onlarca soru bıraktı. Helltown'un kalbinde yer alan eski kilise, bölgedeki söylentilerin en karanlık merkezlerinden biri. Kasabanın üzerine çöken sisle birlikte bu kilise adeta başka bir boyuta açılan kapı gibi duruyor. Ziyaretçilerin anlattığına göre duvarlarında ters çevrilmiş haçlar, bilinmeyen alfabelerle yazılmış gizemli metinler ve şeytani semboller var. Bazıları kilisenin pencerelerinde geceleri kırmızı ışıkların yandığını ve içeriden kulak tırmalayan fısıltılar duyduklarını söylüyor. Gece yarısı çevresinde yankılanan garip sesler, koro halinde söylenen ilahiler, bir anda parlayan mum ışıkları. Eski bir efsaneye göre burada her yıl kanlı ayın çıktığı gecelerde karanlık tarikatlar toplanıyor. Maskeli figürler tarafından ayinler düzenleniyor ve bilinmeyen varlıklara adaklar sunuluyor. Hatta kilise çevresinde hayvan kalıntıları ve mumlarla çizilmiş tuhaf semboller görenler bile olmuş. Bu ürkütücü detaylar kilisenin lanetli ününü nesilden nesile taşıyor.
Bölgeyi ziyaret edenlerin en çok korktuğu şeylerden biri de hayalet kamyon. Gece yarısı yola çıkanlar sisin içinde birdenbire belirip büyük bir hızla üzerlerine gelen bu devasa siyah kamyondan bahsediyor. Söylentilere göre bu kamyonun farları bir kez size odaklanırsa peşinizi bırakmıyor. Hatta bazı görgü tanıkları kamyonun içindeki sürücünün yüzünün tamamen simsiyah olduğunu ve gözlerinin parladığını iddia ediyor. Helltown'un çevresindeki yoğun ormanlık alan birçok kaybolma vakasına tanık oldu. Bu ormanda kaybolduğunu anlatanlar belirli bir noktadan sonra gerçekliğin büküldüğünü ve zaman algısının değiştiğini söylüyor. Kimi insanlar fısıltılar duyduklarını, kimi de karanlık figürlerin onları uzaktan izlediğini belirtiyor. En ürkütücü hikaye ise bir grup gencin ormanda kaybolup günler sonra bulunduklarında hiçbir şey hatırlamamaları. Helltown zaman zaman halkın girişine kapatılıyor. Yetkililer bunu tehlikeli yapı gerekçesiyle açıklasa da kasabanın karanlık geçmişini bilenler daha fazlasını düşünüyor. Bazı teorilere göre burada gizli askeri projeler yürütüldü. Hatta biyolojik silahlar ve zihin kontrol deneyleri yapıldığı iddia ediliyor. Başka bir komplo ise kasabanın yer altındaki tüneller aracılığıyla daha büyük bir yapıya bağlı olduğu ve orada gizli toplantılar yapıldığı yönünde. Ohio yetkilileri tüm bu anlatılanların sadece efsane olduğunu söylese de bölgeyi ziyaret edenlerin anlattığı şeyler çok farklı. Oraya giden herkesin ortaklaştığı bir nokta var. Helltown'un havası ağır, sessizliği kulakları sağır edercesine derin ve hissedilen enerji açıklanamaz şekilde rahatsız edici. Geceleri yankılanan bilinmeyen sesler, sisin içinde kaybolan gölgeler ve bir anda değişen hava sıcaklığı. Burada gerçeklik ile kabus arasındaki çizgi siliniyor ve kasabanın karanlık kalbinde sizi bekleyen şeyin ne olduğu asla tam olarak anlaşılamıyor. Helltown, terk edilmiş bir kasabadan fazlası mı, karanlık güçlerin etkisi altında kalan gizemli bir yer mi? Yoksa tüm bu hikayelerin ardında gizlice yürütülen karanlık deneyler ve örtbas edilen sırlar mı yatıyor? Gerçek şu ki cesaret edenler için bu kasabanın karanlık sokakları hala bir sır fısıldıyor. Ancak unutmayın, her adımda size daha da yaklaşan gölgeler ve kulaklarınızda yankılanan fısıltılar burada sizi bekleyen şeyin yalnızca bir başlangıç olduğunu hissettiriyor.